İmam Gazali İran'ın Tus şehrinde meftun bulunmaktadır. bin elli sekiz yılında Tus'ta dünyaya gelen İmam Gazali'nin gerçek ismi Ebu Hamid Muhammed bin Muhammed bin Ahmed el-Gazali et-Tusi'dir. İmam Gazali bin yüz on bir yılında doğduğu yer olan Tus'ta vefat etmiş ve buraya defnedilmiştir. İmam Gazali Selçuklulardan günümüze yaklaşık bin yıldır düşünce tarihindeki en önemli ve en etkili fakih, müderris, mutasavvıf, mantıkçı ve kimine göre ise filozoflardan birisi olarak kabul edilmektedir. Yaşadığı dönemde onu yüzyılın müceddidi olarak nitelendirilen de olmuştur. İmam Gazali'nin çalışmaları çağdaşları tarafından büyük bir önem ve övgüyle karşılanmış ve İslam'ın delili anlamına gelen Hüccetülislam unvanı verilmiştir. Onun bir diğer lakabı da Zeynüddin yani dinin ziyneti veya dinin süsüdür. Kınık Türkmenlerinin Horasan, Maveraünnehir, İran, Irak, Suriye, Anadolu, Azerbaycan ve Kafkasya'da kurmuş oldukları Büyük Selçuklu Devleti döneminde yaşamış olan İmam Gazali devrinin en ünlü alimlerinden biridir. Bu bağlamda İmam Gazali'nin Büyük Selçuklu Devleti'nin fikri alandaki yol göstericisi olduğunu da söyleyebiliriz. Zira Melikşah'ın emriyle Hace-i Bozorg Nizamülmülk tarafından kurulan Nizamiye medreselerinin müfredatını oluşturan İmam Gazali'dir. İmam Gazali itikadi düşünce olarak Ebu'l Hasan el-Eşari'den, ameli görüş olarak İmam Şafii'den, tasavvufta ise Ebu Ali Fermadi ve Yusuf-u Hemedani'den etkilenmiştir. Tus ve Cürcan'da başlamış olduğu eğitimine Nişabur Nizamiye medreselerinde yirmi sekiz yaşına kadar devam etmiştir. Hocası İmam-ı Haremeyn lakaplı Abdülmelik el-Cüveyni bin seksen beş yılında vefat edince Gazali, Nişabur'dan Büyük Selçuklu Devleti'nin veziri Nizam-ı Mülk'ün yanına İsfahan'a gitmiştir. Buradaki ilim meclislerinde verdiği cevaplarla diğer bilginlerden üstünlüğünü kanıtlayarak bin doksan bir yılında Bağdat'taki Nizami Medresesi'nin baş müderrisliğine tayin edilmiştir. Devrin ilim ve irfan merkezi olan Bağdat'ta kurulan ve dünyanın ilk üniversitelerinden kabul edilen Nizamiye Medresesi'nde yetiştirdiği öğrencileriyle kısa sürede ün ve saygınlık kazanmıştır. Ardından Şam'ı, Kudüs'ü, Hicaz'ı ziyaret etmiştir. Bu dönemde tasavvufa yönelen İmam Gazali, Ebu Ali Fermadi'nin de tesiriyle bu alana yoğunlaşmıştır. Büyük Selçuklu'nun kuzey ve doğusunda yükselen ve devletin bütünlüğünü tehdit eden Şia İsmaili'ye dayalı batınilik akımıyla fikri mücadelede en önde olmuştur. Batini fikirlere karşı tezin geliştirilmesinde İmam Gazali'nin kalemi bir makine gibi işlemiştir. Şöyle ki İmam Gazali'nin Risale ve Reddiyeleriyle ile birlikte beş yüze yakın kitap yazdığı bilinmektedir. Günümüzde Mısırlı bir araştırmacı Gazali'nin dört yüz elli yedi adet kitap yazdığını belirtmektedir. Maalesef günümüze kadar ulaşan eserlerinin sayısı yetmiş beş tanedir. Burada belirtmek gerekir ki sadece İhya-i Ulumiddin dört bin sayfadır. Fikir dünyasında yeri çok büyük olan İmam Gazali, İbn Rüşd, Descartes, Fahreddin Razi, Thomas Aquinas, David Hume gibi birçok düşünürü de etkilemiştir. Çağdaşı ve ardılı olanların kavrayabileceğinin ötesinde ilme sahip olan İmam Gazali'nin mezarı günümüzde metruk bir haldedir. Onun Tus'taki virane haldeki mezarı sanki günümüzde Müslüman toplulukların fikri ve entelektüel yaşamlarını yüzümüze vurur gibidir. Bu büyük alimin sahipsiz mezarı layık olduğu şekilde imar edilmeyi beklemektedir. İmam Gazali'nin mezarını bu halde görünce insanın aklına şu beyit geliyor. Dün gece yolum Tus harabelerine düştü. Horozun yerine baykuşun konduğunu gördüm. Dedim ki bu virane hakkında ne bilirsin? Dedi ki eyvah eyvah.